Serkan Önsal'ın düdüğü. Belediye Kütahyaspor Darıca Gençlerbirliği maçı başlıyor. Alihan Aydın var topun başında. Alihan Aydın paslaşarak kullanıldı. Sağ tarafı gönderilen top, orta şansı. Orta geldi ceza alanına, defans vurdu kafayı. Top yükseklik kazandı. Baskı devam ediyor ceza alanında. Kaleciye geldi Gürkan. İşaret geldi. Ahmet atışı kullandı. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Nefis bir gol. Darıca Gençlerbirliği 25. dakikada 1-0 öne geçiyor. Büyük sevinç konuk ekipte. Ahmet Özer 26 yaşında. Bu sezon 5 maçta forma giydi. Golünü atıyor. Doğukan Üzgün rakip yer alandan topla birlikte çıkmak istiyor. Darıca Gençlerbirliği şimdi rakip yer alanına taşıdı topu ama sonrasında top kaybı. Enes Nalbantoğlu. Enes gidiyor bomboş bir alan önünde. Enes şut açısı aradı. Şimdi pasını ver, ceza alanı tehlike. Enes rakibinden döndü. Baskısı devam ediyor ev sahibi takımın. Darıca Gençlerbirliği defansı şimdi uzaklaştırdı pozisyonu. Ziraat Türkiye Kupası ikinci tur mücadelesinde. Şimdi ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu, top dışarıya gidiyor Berat. Bir kez daha izliyoruz. Berat topla buluştu. Berat vurdu. Top out'a gitti. Rakip yer alanda top Darıca Gençlerbirliği'nde kaldı. Berat. Şimdi pasını verdi Berat. Atakan ceza alanına gönderdi. Gol pozisyonu, şut defanstan dönüyor Berat. Yine etkili geldi Darıca Gençlerbirliği. Muhammed Enes Gök. Ceza alanına gönderdi. Top dışarıya gidiyor. Kontra atak şansı Belediye Kütahyaspor için. Ali İbrahim'in pası. Enes Nalbantoğlu. Enes ceza alanına gönderdi. Top oyun alanında. Hayır, hayır diyor. Yardımcı hakem o top çıktı diyor. Serkan Önsal saatini kontrol ediyor. Ve ilk yarıyı bitiren düdük geliyor Serkan Önsal'dan. İlk yarı skoru Belediye Kütahyaspor 0, Darıca Gençlerbirliği 1. Konuk ekibin golünü 25. dakikada serbest vuruştan Ahmet Özer kaydetti. İkinci yarı başlıyor.
Belediye Kütahyaspor'un vuruşuyla başladı ikinci 45 dakika. Zihni. Enes Nalbantoğlu şık hareketler, rakiplerinden sıyrılma çabası. Şimdi pasını verdi. Orta ceza alanına kafa vuruşu, top dışarıya gitti. Muhammed Enes Gök. Galatasaray altyapısından yetişti Muhammed Enes Gök. Böyle vurdu kafayı, bir kez daha izledik. Taç atışı kullanıldı. Uzaktan bir vuruş, top direkten döndü. Selman Sevinç. Ömer Yanık. Kayrak bir müdahale. Baskısı devam ediyor Belediye Kütahyaspor'un. Muhammed. Muhammed şut şansı buldu. Muhammed dışarıya. Muhammed Enes Gök. Berat. Berat ceza alanına doğru gönderdi. Ayak koyan Zihni'yi. Top dışarıya gidiyor. Taç. Muhammed. Enes Nalbantoğlu'nun pası. Alihan ceza alanına gönderdi. Gol pozisyonu. Top dışarıya gitti. Korner. Alihan korneri kullandı. Zihni vurdu kafayı. Top yükseklik kazandı. Şut ve gol! Gol, gol, gol! Enes Nalbantoğlu geliyor, kameramızı öpüyor. Golünün sevincini böyle yaşıyor. İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Burada top yükseklik kazandı. Defans uzaklaştırmak istedi. Enes fileleri böyle havalandırıyor. Enes attı, 1-1 oldu. İşte Belediye Kütahyaspor'un beraberlik golü. Farklı açılardan böyle yansıyor gol ekranlarınıza. Durum şimdi 1-1. Alihan'ın kullandığı köşe vuruşunda Zihni topa yükseklik kazandırdı. Defans uzaklaştırmak istedi. Enes fileleri havalandırıyor. Faul. İtirazları sonrası Mustafa Demirel ikinci sarı kartı ve kırmızı kartı görüyor. Belediye Kütahyaspor 10 kişi kaldı. 61. dakikada kırmızı kart çıkıyor.
Sarı kartı vardı Mustafa Demirel'in. Altyapıdan yetişen genç oyuncu 19 yaşında. 5 maçta bir golü vardı. Kırmızı kart gördü. Takımını 10 kişi bırakıyor. Sağ tarafa gönderilen top Fatih. Rakibinden sıyrıldı. Şimdi pasını verdi. Muhammed kaleye paralel gidiyor top. Şimdi oyun alanını terk etti. Muhammed Enes Gök. İşte Muhammed Enes'in vuruşu. Ömer yerde kalmıştı. Oyun devam etti. Berat topla buluşan isim. Bomboş bir alan var önünde. Berat topla birlikte ilerliyor. Ceza alanındaki arkadaşlarına baktı. Berat şimdi şut açısı aradı, bulamadı. Baskısı var yine Darıca Gençler Birliği'nin. Etkili geldi. Konuk ekip kaleci sektirdi. Defans girdi araya. Tehlikeli bölgeden uzaklaştırılıyor top. Elle oynama. Atışın yerinden kullanılmasını istedi Serkan Önsal. İşte yaşananlar. Maçın hakemi yedek kulübesinde itirazlar vardı. Sarı kart çıkardı Serkan Önsal. Şimdi Güven. Güven Güner'i. Güven ceza alanında Muhammed topla buluştu. Muhammed vurdu, kaleciden döndü. Korner. Az önceki pozisyon bir kez daha izledik. Muhammed Enes Gök de gol aradı Belediye Kütahyaspor. Emrah şimdi topla buluştu. Pası isabetli. Ömer. Ömer Yanık yerden gönderdi. İsabetli değil. Baha sağ tarafa gönderdi. Darıca Gençler Birliği kontratağa çıktı. Baha topla buluştu. Baha topu ağlara gönderdi ama offside bayrağı kalkıyor. Bir kez daha izliyoruz. Bu pozisyonda bayrak kalktı. İşaret geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza alanında tehlike, top kalecide kalıyor. Ceza alanında tehlike şimdi. Nebi topla buluştu. Çevirdi içeriye doğru. Hiçbir arkadaşın olmadığı böyle. Gerilerden bir vuruş, top ağlarda gol! Gol, gol, gol! 2-1 oldu. Top ağlarda gol. Selman. Ceza alanında yaşananlar. Nebi defansın hatası. Topu ağlara gönderen isim Selman Sevinç. Darıca Gençler Birliği bu golle 2-1 öne geçiyor. Nebi'nin pası, defans müdahale etti. Selman topu ağlarla buluşturuyor. 2-1. Valbek'ten soyu devam ediyor. Enes orta şansı rakibinden sıyrıldı. Yaptı ortası arka direğe. Kafa vuruşu, şut şansı, şut defansa çarptı top. Dışarıya gidiyor. Korner.
Sakatlık yaşanıyor ceza alanında. Kaleci Doğukan da ceza alanı içerisinde, Kütahyaspor kalecisi. Köşe vuruşu kullanıldı. Kaleci vurdu kafaya ama istediği yere gitmedi. Son düdük geliyor. Darıca Gençler Birliği 3. turda. Belediye Kütahyaspor 1, Darıca Gençler Birliği 2 maçın sonucu.